Merhabalar, bugün sizlere Russell David Roberts'ın yazdığı, çevirmenliğini Mustafa Acar yaptığı Görünmez Kalp kitabını inceleyeceğim. İlk önce yazarın biraz özgeçmişinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ee, Russell David Roberts, Amerikalı ekonomi profesörüdür. Görünmez Kalp'te bir iktisadiyat romanı ile tanınmaktadır. Roberts özellikle iktisat eğitimi görmemiş olanlara iktisat öğretmek üzere üzerine çalışmaktadır. Ayrıca bir e, podcast programı olan Econ Talk'un da sunuculuğunu yapmaktadır. Türkçe'ye çevrilmiş üç eseri bulunmaktadır. bin dokuz yüz doksan dörtte yayınlanan Tercih, iki bin bir yılında Görünmez Kalp ve son olarak iki bin sekiz yılında Her Şeyin Bedeli yayınlanmıştır. Arkadaşlar, kitabı size üç bölümde inceleyeceğim. Giriş, konu ve sonuç olarak. Giriş bölümünde ise iktisat derslerinde çoğunlukla tartışılan konu serbest piyasa mı yoksa devlet müdahalesiyle ekonomik sistemin mi daha iyi olduğudur daha çok konuşulur. Ee, serbest piyasa dediğimiz e, serbest piyasa ekonomisi e, piyasanın kendiliğinden olması gereken fiyatlandırmayı meydana getirir. Diğer ekonomik sistemde ise devlet eliyle yapılan e, asgari ücret, taban fiyat ve benzeri uygulamalarla müdahale edilir. Görünmez Kalp kitabında ise Sam ve Laura adlı iki karakter üzerinden e, bu iki sistemi işçi-işveren ilişkisi, kar, çevre ve benzeri konular üzerinde tartışmışlardır. Arkadaşlar, kitabın konusuna girecek olursam da e, kitabın baş kahramanları olan Sam Garden ve Laura Silver iki zıt düşüncelere sahip olan e, Laura ve Sam Edward Lisesi'nde öğretmenlik yapmasıyla başlıyor ve orada daha sonra tanışıyorlar. Edward, Edward Lisesi Washington e, şehrinde kurulmuş olan ve ülkenin en prestijli liselerin, liselerinden birisidir. Ee, Sam lise son sınıflarına iktisat dersi vermektedir. Laura ise lise bir sınıflarına İngiliz edebiyat dersi vermektedir. Okula ilk başladığı gününde ise Sam iktisat dünyası dersi vermektedir ve sınıfına girer, öğrencilerine bir kağıt çıkarttırır ve sonrasında sınav yapar. Tahtaya rakamlar yazar ve bu rakamlar petrol rezervleriyle alakalıdır. Yani petrol rezervlerinin çeşitli miktarlarını yazar. Ee, soru da şudur. Dünya acaba ne zaman e, petrolsüz kalacak diye. Ee, ve böylelikle sorusuyla öğrencilerini bir hayli şaşkına çeviren Sam tüm öğrencileri cevapta yanılırken Amy adındaki kız Sam'ın oyununa gelmez ve sınıfta ilk iktisat tepkimeyi verir. Ve bu durum Sam'ın çok hoşuna gider.
Ardından Amy'ye bir Antep fıstığı örneği verir ve bu örnekte de fırsat maliyet analizini yapar. Laura ise ilk öğretmenlik deneyiminin böylesine bir okulda başlamasına o da şaşkındır. Ancak ne var ki üniversite hocalarından aldığı referans mektupları çok iyidir. Bu yüzden de okulun ilk günü Laura tecrübesizliği nedeniyle heyecanını yenmeye çalışırken öğrencilerle kurduğu sıcak iletişim ve edebiyat kitapları üzerinden verdiği örneklerle rahatlamaya başlar. Sam ve Laura'nın yolları bir gün Sam'ın öğrencileriyle oynadığı para verme oyunu ile dolaylı yoldan kesişir. Daha sonra Sam ve Laura birbirinden habersiz şekilde okul çıkışında metronun e, girişinde orada karşılaşıyorlar. Metro girişinde dilenciye Sam'ın para vermesini eleştiren Laura, kardeşi olan avukat Andrew'in dilekçileri, e, dilencilere meyve suyu verdiğini söyler ve bunu savunur. Böylelikle ilk iktisadi tartışma başlamıştır. Bu tartışmalar e, sürekli devam etmiş. Laura öğretmen maaşlarının düşüklüğünden bahsedip eleştiri yaparken Sam ise bunu şöyle açıklıyor. Ücretler yüksek olursa öğretmen olmak isteyen kişi sayısı artar. Bu da kalifiyeli öğretmen sayısını azaltır, azaltır diye açıklamalarına devam ediyor. Sam'ın bu açıklamaları doğrultusunda Laura para hırsının abartıldığını söylüyor ve Sam'a diyor ki neden para oyununu oynadığını soruyor. Sam amaç para hırsının iyi bir şey göstermek olduğunu sanıyorlar ancak böyle değildir. Adam Smith, Adam Smith'ten örnek vererek e, öz menfaatin gücünü göstermektir diyor. Öz menfaat insanlar için e, çaba ve zaman harcarız e, ve daha iyi olmasını isteriz. Bu yüzden rekabet e, ederiz ve buradan da rekabet teorisine değiniyor. Rekabet teorisine iyi hizmet veren, düşük fiyat öneren rakibin şansı daha büyüktür. İşte burada da piyasanın derinliklerinde de görünmez bir kalp vardır diyor. Daha sonra Sam daima insanların kendi tercihlerine önem veren, sınırları olmayan, yani zorunlu bir şekilde yaptırıma tabi olmayan görüşünü savunmuştur. Laura ise tam tersi, devletin gerektirdiği zaman sosyal harcamalarda yardım etmesi gerektiğini savunur. Bu iki zıt karşıtta da olan Sam ve Laura birbirine yakınlaşmaya başlıyor daha sonrasında. Bir zaman sonra Sam okulun müdüründen gizli bir mektup alır. Mektupta da yakın zamanda işinden çıkarılacağının haberi verilmekte. İsterse itiraz hakkının olduğunu da belirtmektedir. Sam buna para verme oyununun neden olduğunu sanar ve kimseye bahsetmez. Yakınlaşan Sam ve Laura, Laura'nın ailesine akşam yemeğine gider. Yemekte Laura'nın kardeşi Andre, Sam'ın sinirlerini zorlar ve Sam'ın en sonunda sinirlerine hakim olamayıp evi terk eder. Laura bu duruma çok kızar ve bu yüzden Sam'la konuşmamaya karar verir.
Ancak Laura, Sam'ın öğrencilere karşı bir gün yaptığı konuşma sırasında diğer sınıftan konuşmaları dinler ve Sam'ın öğrencilere düşündürmeyi ve gerçekten de sorgulattırmayı e, öğrettiğini düşünür ve haksızlık yaptığını düşünerek Sam'ın mezuniyet balosuna çağırır. Aynı zamanda zaten mezuniyet balosunun danışmanı da Laura'dır. Sam mezuniyet balosuna gider. Ee, Amy ve diğer öğrencileri Sam'a karşı yaptığı sürprizle de bir şarkı söylemiştir. Sam'ın okuldan ayrılacağının vedasıyla. Salondaki herkes bu duruma şaşkın halde izlerken, izlerken Sam bu durumu e, duyunca, yani şarkı duyunca ortadan kaybolur. Aradan geçen yaz tatili boyunca Sam ortalıkta görünmez. Laura ümidini keserken yine Aslı metro geçişinde bunlar karşılaşırlar. Bu farklı iki kişi aşk yaşamaya karar verirler ve hayatlarına birlikte devam ederler. Bununla birlikte de kitabın içinde e, dizi olarak gösterim yapan ve Sağlık, Sağlık Net ilaç şirketi patronunun fabrikasını Meksika'ya taşıyarak Amerika'daki kasabada yaşayan insanların işsiz kalmasına neden olan ayrı bir hikaye daha anlatılmaktadır. Dizi ilaç şirketinin aynı zamanda yolsuzlukta yaptığını ve bunu gizlemeye çalıştığını, hatta insan öldürmeye kadar veren bir durumun ortaya çıktığını, özel sektörün devlet müdahalesi olmadan ise e, işçiler üzerine her türlü kötü muamele yapıldığını gözler önüne sermektedir. Sonuç olarak da bir ekonomik sistem veya piyasa ile ilgili bir müdahaleye karar verirken kısa vadeli değil, uzun vadeli olarak düşünmeliyiz ve içinde bulunan sistemin yapısını dikkate almalıyız. Burada Sam kapitalizm anlayışını benimsemiş ve bunları çeşitli örneklerle anlatmıştır. Ancak tartışmasında sosyal devlet harcamalarındaki genişleme ya da daralma üzerinde daha çok duruyor. Sam klasik ekolden Adam Smith'in görünmez ile görünmez el ile bağdaştırabiliriz. Aynı zamanda minimum devlet müdahalesiyle de Friedman'ın da görüşlerini de destekler niteliktedir. Son olarak da demek istedim, e, kapitalizmin doğasını anlamak için güzel ve akıcı bir kitaptı. E, kapitalizmin görünmez kalbinin en başta kapitalistlerce görülemediği düşünülürse tabii ki de. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.